Sesimi duyan var mı? Sesimi duyan var mı? Ses verebiliyorsan ses ver. Veremiyorsan bir yere vur. Sesimi duyan var mı? Sesimi duyan var mı? Sesimi duyan var mı? Sesimi duyan var mı? Veremiyorsan bir yere vur. Sesimi duyan var mı? Sesimi duyan var mı? Ses verebiliyorsan ses ver. Sesimi duyan var mı? Ses verebiliyorsan ses ver. Var mı? Ses verebiliyorsan ses ver. Veremiyorsan bir yere vur. Sesimi duyan var mı? Veremiyorsan bir yere vur. Sesimi duyan var mı? Ses verebiliyorsan ses ver. Sesimi duyan var mı? Sesimi duyan var mı?
Yani o güne geri gidiyorsun. Ben burada hemen iki arka sokaktaydım.
doksan dokuzda neredeydiniz? Avcılar'daydınız.
Evet ve binamız çöktü. Biz o çöken binanın altındaydık ama Allah'tan yarıda kaldı ve altından çıktık öyle şu şekilde. Kötü.
Biz burada farkındalık çalışması yapıyoruz. Belediyeden geliyoruz. Ee, böyle bir ses duydun. Sesi duyduğunda ne hissettin?
Ya tüylerim diken diken oldu, onu yaşadım o anı zaten.
Neler çağrıştırdı?
Yani zaten günümüzde biliyorsunuz bir yangınımız, bir selimiz, depremimiz de eksik olmadığı için e, bu tarz durumlarda insan ister istemez etkileniyor. Tüylerim diken diken oldu belirttiğim gibi.
Peki sen doksan dokuz depremini hatırlıyor musun ya da neler hatırlıyorsun?
Hatırlıyorum, hatırlıyorum. Yani a- anneannemin beni nasıl kucağına alıp çıkarttığını çok net hatırlıyorum mesela. Kendini beni siper etti, üzerime yattı resmen kadın ilk o anda. Ondan sonra sallantı bittikten sonra zaten dışarı nasıl çıktık bilmiyorum.
Yani bayağı korktuk. Tüylerim diken diken şu an.
Bir şey hatırladınız galiba. Yaşadığınız anları hatırladınız.
Tabii ki, tabii ki hatırladık. Yani çok acıydı. Ee, inşallah bir daha yaşamayız. Tabii ki olacak bir deprem bekliyoruz ama.
Çok kötü. Çok korkmuştuk. Bayağı sallandık yani.
Evet.
Hep dışarıya çıktık. Allah bir daha göstermesin.
Tüylerim diken diken oldu. Aynı şeyi yaşamış gibi oldum. Ee, Büyükçekmece'de oturuyorduk çünkü on yedi Ağustos'ta.
Büyük depremi ben de yaşadım. Çok büyük depremdi. Allah da kimseye göstermesin. Ee, yani sözün bittiği yerdeyiz. Söyleyecek çok şey var ama neyini söyleyeyim yani hangi birini söyleyeyim? İşte tekrar o günleri yaşamamak için e, binaların tekrar güçlendirilmesi, sağlam yapıların yapılması, insanların bilinçlendirmesini e, daha iyi olacağını söylemek istiyorum.
Nasıl anlatsam bilmiyorum yani. Yani değişik bir his.